Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox videosu çekeceğiz. Em, Roblox'ta em, istiyorsanız eğer başka videolar da çekelim. Ama like atmanız lazım. Bir de yorum yapın. Çekeceğim sonra. Bir de abone olursanız çok sevinirim. Şimdi Pet Simulator X doksan dokuz oynayacağız. Eskisi vardı bunun. Eskisi kötüydü ama bayağı. Tavsiye ediyorum bu doksan dokuz oynamanızı, çok iyi. Ben daha oynadım başladım. Heh, girin. Şimdi em, şöyle ben hoverboard falan aldım. Şurada görevler var. Em, şimdi oradaki görevleri yapıyoruz. In Stars diyor şurada. Ben şimdi hoverboard'u falan aldım dün. Oynadım, çok kolay. Şimdi şöyle. Buradaki paraları kırıyorsunuz arkadaşlar. Şu sağda mı size göre solda da olabilir. Yok, size göre sağda olabilir. Ama orada şeyler var. Böyle para, elmas falan var. Ama onlar şey. Neydi on bu ya? Onlar şey. Neydi onun adı? Em, neydi ya? Şu elmasla para şeyi. Buraları açmak için. Mesela şöyle dört yüz bin istiyor. Ama burayı kasacağız dört yüz bin. Bir ses açma. Ah, bastım ya. Ne diyormuş? Pets increase pet damage by bir buçuk. Hı. Petlerin gücünü bir buçuk arttırıyor. Bu ne? Place to increase diamond break yapıp bir beş dakika elmasları şey yapıyormuş buna. Elmas daha fazla veriyor. Ha, ha, şimdi anladım. Şimdi herkes bir buna toplan toplanabilir mi? Aha, kırdım. Çok kolay kasılıyor bu arada arkadaşlar para. sekiz bin mi? Ama buralar benim için çok güçlü ya. Kır kır kır. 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 Bonk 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 bonk. Böyle tıklayınca siz de kırıyorsunuz. Şöyle kırayım. Hı, burada dört yüz bin değil mi? Hı, teker teker şunları da kırayım şöyle şöyle. Kır, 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 kır. Çok kolay kırıyor. Ah, şunu kırak, şu daha büyük. Kır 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 kır. Arkadaşlar oyunu tavsiye ederim. Bu videoya on like gelirse arkadaşlık isteği yapacağım. Size beraber oynarız. İstediğiniz oyunu falan.
Hem çok fazla bekleyen isteğim yani istek yok zaten. Hem ben çok fazla arkadaşım yok. Bir de şunu kıralım. Gıcık etti ben. Şunu da alalım. De yedi bin dokuz yüz sekiz bom patladı ve elli bin. Şurayı açabiliyoruz. Açayım. Şöyle şurayı açalım. Ne oldu? Başa mı döndük? Bir tane altın. O ne demek? Şuna bir dalın siz. Şuna bir bakayım ben. Bir ek üzeri elmas veren üzeri vererek ne işe yarar ki? Şimdi bu ekler ne işe yarayacak şimdi acaba? Ek ne işe yarıyor? Ben anlamadım. Şuna bir dalın. Şuna bir dalın. Onu dalsanıza ne duruyorsunuz? Şuna dalın. Ona dalın işte ya. Şöyle. Neyse dalalım çok fazla uzatmadan. Chat'te ne yazıyor? Sonic Fire Dragon mu? Bunu kim çıkarttı ki? Neyse bana ne Allah çıkarttıysa. Next Arena bir altın bir altın ben nasıl kazandım? Bir dakika. Bir bakayım da şu eve gidelim mi? Şuradan. Bom. Bunları açayım. Hip. Oha yetmiş bin K. Ben yetmiş K. Aa, üçlü satın alma var. Robux'suz, Robux'suz üçlü satın alabiliyoruz. Arkadaşlar çok iyi. Para kalmadı. İnek alalım. Bir tane. Bakalım inek. İnek çıktı. Şimdi şu dog'u bir çıkartalım. Bu bize hiç yakışmıyor. Şu inek bunlar bir işe yarıyor mu? Bunlar çöpe gidiyor. Takmayalım. Silme yok mu bu oyunda? Kilit var. Bir de bir Allah seni ne yapmaya. Ama şunların ikisini çıkartalım. Şunu takalım. Bir de şunu takalım. Bir de bunu takalım. Tamam. Şunu mu çıkardım?
Çıkart. Bu eklerin hepsini açmamız lazım arkadaşlar. Şöyle. Ben ışınlanma yok ki burada. Otomatik dokunma. Bir işime yaramaz. Gıcıltılı oyuncak tabii. O ne ya? Şimdi ben şuradaki görevlere tamam. Break apples. Break apple. Şunlardan bahsediyor. Kır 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 kır. Biraz bekleyelim kırsınlar. Sonunda. Break on beş diamond break. on beş tane diamond kır diyor. Bir tane elmas al yani. Arkadaşlar şimdi şurada bir portal var. Ben bu portal dün kolayını yaptım. Şimdi zorunu yapacağım sizlerle. Thanks for playing. üç iki başla. Hop hop. Şu üz-, ben gülen yüzlü yaptım. Üzgünü yapmadım. Bu bayağı zor. Ya ödüm koptu ya. Şş, şş. Öldük. Yapıştık yere. Başla. Ama bu çok zor ya. Gerçek Roblox oyuncular bunları yapar da ben çok fazla Roblox oynamıyorum. Bu biraz hızlıymış. Hop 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 hop. Çık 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 çık. Hızlı. Geçtim. Şuradan bir şeyler vardı da anlamadım ne verdiğini. Ben normal dünyaya geliyorum. Görevler, görevler, görevler yapalım bakalım. Bak oldu. Heh. Bana ne diyordu? on beş tane diamond kır diyordu değil mi? Elmas kır diyordu bana, elmas. Şunu bir kırayım. Biraz dalsın ama. Ben buradan bir şey olmadan kaçayım. Şuna bakın. Elmas da vermedi. Normal oyuna göre elmas veriyor var. Big Games. Üç tane karalık elmas. Ne diyor? Us Altair bir point. Ne demek? Ne demek çok bilmiyorum. Us Altair bir point istiyor. Bir tane bir tane işte bir tane ne kazandı? Open more eggs. Kardeş aldım işte egg, versene bana egg. Çıkmadı.
Yiyeceğim ben o yumurtayı. Neyse. Şimdi bundan oldu bana bana yüz tane present istiyor. Abartı. Neyse. Bunları ben istiyorum. Ama yüz tane present ne ya? Ama bunlar değil. Şunlar present. Şu. Çok fazla, çok fazla. Arkadaşlar. Şimdi burada bir, bir milyon tane present var. Kırın. Otomatik bırakıyorum arkadaşlar, kırsınlar. Ben bu biraz uzun sürer. Videoyu durduracağım. Kırılınca size göstereceğim. Arkadaşlar buldum nasıl altın geldiğini. Yukarıda next area yazıyor. O dolunca bir tane altın verecek. Bir dakika, bir dolmasını bekleyelim. Bir dolmasını bekleyelim. Sonra video dolmasını bekleyelim. Hadi kırk altı kırk yedi tane present kırdık şu an. Hayvan gibi present kırıyoruz. Bir dolsun bakalım altın verecek mi? Dolu bakayım. Dolu. Burada bir milyona kadar yaklaştım yani şu an. Beleş elma. Doluyor. Hadi bir altın. Hadi altın. Dolmak üzere. Hadi bir tane daha şey kırarsam olacak. Niye dolmuyor? Hadi oldu herhalde. Aha doldu. Açabilirim şu an, bir tane altınım var. Arkadaşlar durun, ben şu görevi bir tamamlayayım. Hemen size geri döneceğim. Arkadaşlar on beş tane kaldı. Hadi doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz olacak. doksan sekiz, doksan dokuz ve son olarak yüz tamamdır. Kırık. İki tane bir bu vardı, bir de bunu vardı. Şimdi arkadaşlar benim bir tane altın kazanmışım. Şurayı bir açayım. Bir tane. Abo. Bu ne? Ben ne diyorum? Arkadaşlar um, videoyu şimdi kapatıyorum. Size iyi eğlenceler. Videoya abone, yani kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.